Ferited başkan, Ferited başkan, Ferited başkan.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ilginize. Arkadaşlar bugün sizlere çok iyi bir projemizden bahsedeceğim. Bugün köyü geliştiriyoruz.
Köyümüze daha iyi bir hastane yapılsın.
Yapılacak yapılacak hastane, okul, otobüs durakları, bütün her şey yapılacak köyümüze. Size söz veriyorum köylüler.
Ferited ölmez, bu savaş bitmez. Ferited ölmez, bu savaş bitmez.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hepinize minnettarım arkadaşlar. Beni seçtiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün köyü geliştiriyoruz Ferited ailesi. Yollar yapacağız, hastaneler yapacağız, otobüs durakları yapacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Her şeyi göreceksiniz. İlk önce yolları yaparak başlayalım isterseniz. Yolları bir geliştirelim. Şu yollara baksanıza. Çakıldan yollar çok kötü. Köylüler bunu hak etmiyor bile. Şimdi onlara daha güzel bir yol yapacağım. Şöyle seçtik. Hop. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi Ferited ailesi çok güzel bir yolları oldu. Şimdi bu yollara başka ne ekleyeceğiz? İlk önce arkadaşlar şu evleri bir geriye alalım. Şu evlerin hepsini bir geriye alacağım. Bir blok geriye almam gerekiyor. Tamamdır arkadaşlar. Evleri bir adım geriye aldık. Şimdi şöyle dolduralım. E, yolları yaptık. Şimdi kaldırımları yapacağız arkadaşlar. Bu köye kaldırım da yakışır. Şöyle bir tane kaldırım dizdik. Şu tarafa da dizelim. Tamamdır arkadaşlar. E, kaldırımı da dizdik. Şimdi ne kaldı geriye? Tabii ki de arkadaşlar bunlar kaldı. Şöyle sokak lambalarını da diziyoruz. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok güzel görünüyor. <laughs> Süper oldu. Şimdi arkadaşlar evin önüne şundan koyalım. Amerika'daki gibi her evin önünde bu olacak. Tamamdır. Dizdik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada uyguladığımızın aynısını buradaki diğer evlere uyguluyoruz arkadaşlar. Hatta şuraya da uygulayacağız. Ve arkadaşlar şuranın üzerine de bir tane helikopter pisti yapmayı planlıyorum. Çok iyi olacak Ferited ailesi. Şimdi burada yaptıklarımızı diğer evlerde de uygulamaya başlayalım. Tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köyümüzün bu tarafını da geliştirdik. Köy artık daha genişledi. Şimdi şu lambaların aynısını arkadaşlar buraya tak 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 böyle geçireceğim. Ve her evin önüne de arkadaşlar şundan koyacağım. Bunlar arkadaşlar ne tarzında? Amerika'daki evler tarzında. Bir de arkadaşlar evin önüne şundan da koyarsak daha güzel olur. Şundan, şundan, şundan. Şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Tamamdır. Otobüs durakları, evet. Her evin önüne birer tane otobüs durağı koymayacağım tabii ki de ama belirli yerlere otobüs durakları koyacağım. Bu sayede köylüler otobüsle arkadaşlar seyahat edebilecek. Şöyle otobüs duraklarını da alalım şuradan. Nereye ekleyelim mesela? Bir tane otobüs durağı şuraya ekleyelim. Hatta oraya eklemeyelim, şuraya ekleyelim. Tamam, burası birinci otobüs durağı. Burası ikinci otobüs durağı. Şurayı da geliştireceğim arkadaşlar. Aynı şeyi buraya da yapacağım.
Arkadaşlar köyümüz müthiş oluyor görmüş olduğunuz gibi. Aynısını yine buraya tekrarlıyorum. Şu normalde arkadaşlar eski köyümüzdeki lamba. Bu da yeni lambamız Ferited ailesi. Şu evin önünde arkadaşlar şundan bir tane ekleyelim. Allah korusun arkadaşlar, evlerde yangın mangın çıkarsa bunlar yangını engelliyor. Bu yüzden arkadaşlar bu şeyden her evin önünde olmalı. Şimdi şu tarlayı helikopter pisti yapacağımı söylemiştim. Burayı helikopter pisti yapacağım. Şöyle ayarladık. Allah, havuçların hepsi gitti Ferited ailesi, tamam. Buraya helikopter pisti yapacağım. Şöyle tam şuraya H yazabilirsek. H harfi. Tamam tamam. Hop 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 hop. Tamamdır Ferited ailesi. Helikopter pistimiz de hazır. Şimdi bunun üzerine helikopter koyacağız. Bakalım helikopterimiz var mı? Aa, varmış Ferited ailesi. Oo, şuna bakın. <laughs> Helikopter pistimiz çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Helikopterimiz de duruyor helikopter pistimizde. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi aa bakın burada tarla gitmiş. Şu tarlayı düzeltelim. Tamamdır, düzelttim arkadaşlar, Allah'a şükür. Çok güzel oldu. Şimdi başka ne ekleyebiliriz? Köyü nasıl geliştirebiliriz? Aa, köyün bu tarafı var. Köyün bu tarafını nasıl geliştireceğim? Bu tarafı da şöyle geliştirmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Tamam. Çok iyi oldu. Burası da gelişti Ferited ailesi. Tabii buraya bir tane kaldırım da atmamız gerekiyor. Kaldırım da atalım şöyle. Tamam. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Burayı da aynı şekilde lambalar ekleyeceğiz. Çünkü köyümüz gece olduğu zaman çok karanlık oluyor. Ve karanlık olması kötü arkadaşlar. Eğer köylüler zombileri göremezse karanlıkta zombiler köylüleri yiyebilir. O yüzden ışıklandırmamız en iyi, en iyisi olacak. Şöyle ayarladık. Şimdi buraya bir tane otobüs durağı ekleyeceğim. Tamam, otobüs durağı da ekledik. Şimdi Ferited ailesi neler kaldı? Aa bak, burayı geliştirmemişim. Burayı da geliştireceğim şimdi. Tamamdır arkadaşlar, köyün bu tarafı da gelişti. Şunu şuradan silelim. Tamamdır, şunları toplayalım. Arkadaşlar şimdi aynı şeyleri buraya da uygulayacağım. Şundan ekleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar bakın köyün yollarını tamamladık şimdi. Şimdi ise arkadaşlar bundan sonra köyün evlerini tamamlayacağız. Yani evleri geliştireceğiz arkadaşlar. Evlerin bloklarını geliştireceğiz. Çok güzel olacak. Videoyu izlemeye devam edin. Şu, şunlardan yine aynılarını koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Şöyle işte bu Ferited ailesi bitti. Aa dur, şuraya merdiven mi koysaydık lan? <laughs> Adam evine giremeyecek. Tamam. İki sene de merdiven koyduk. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi ise kaldı evleri geliştirmeye. Şimdi burada bir tane arkadaşlar kulemiz var. Mesela bu kuleyi arkadaşlar demir bloktan yapacağız. Ve demir bloktan yapınca kule daha güçlenmiş olacak. Bu arada arkadaşlar bu kule bizim düşmanları izlememize yarıyor. Burada arkadaşlar geceleri düşmanları görebiliyoruz. Bakın köyün her tarafında bu kuleden izleyebiliyorsunuz. Şimdi bu kuleyi arkadaşlar daha da güçlen. Tamamdır Ferited ailesi. Kapısını da arkadaşlar demirden yapalım.
Şöyle tamamdır. Çok güzel oldu. Ee, şöyle arkadaşlar şu evi de güçlendirelim. Bu evi de güçlendirirsek çok iyi olur. Bu da arkadaşlar herhangi bir köylünün evi herhalde. Tamamdır, bu ev de güçlendi. Şöyle demir kapı koyalım bu eve de. Çok iyi oldu arkadaşlar. Vallahi süper oluyor köyümüz. Burayı hastane yapacağım arkadaşlar. Şöyle artı işaretimizi ekleyelim ki hastane olduğu belli olsun. Bir tane ambulans koyalım buraya. Camlarını da beyaz yaptım. Kapısı demirden. Arka tarafını arkadaşlar acil hasta girişleri yaptım. Buradan arkadaşlar acil hastalar giriş yapabilecek. Ve sonunda hastanemiz tamamlandı. Woohoo! İşte bu. Hastanemizi yaptık arkadaşlar. Ambulansımız var. Böyle acil giriş kapısından girelim ve görmüş olduğunuz gibi bir tane hastamız gelmiş. Buyurun.
Ee, merhaba.
Merhaba. Nasıl bir hastalığınız mevcut? Yardımcı olalım size.
Hmm, benim karnım ağrıyor.
He, karnınız ağrıyor. O zaman size karın ağrısını geçiren iğne yapmak istiyorum.
Tamam yapın lütfen, karnım çok ağrıyor.
Tamam, hemen karnınızın ağrısını geçecek iğneyi size hemen yapıyorum. Şöyle birazcık canınız acıyabilir.
Ee,
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Az sonra geçer ağrısı.
ah, şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Teşekkürler doktor bey.
Önemli değil, ne demek? <laughs>
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, şimdi arkadaşlar hastamızı da iyileştirdik. Karn, karn ağrısını geçirdik. Ve şimdi sırada okul var arkadaşlar. Köye bir tane okul yapacağım arkadaşlar. Okul nereye yapsam acaba? Okulu şuraya yapacağım. Aa evet, ben bu evi boşuna çevirdim. Ben bu evden aslında bir tane okul yapabilirdim ki. Hadi o zaman okul yapalım buraya. Burası tahtamız. Öğrencilerin oturduğu masalar. Öğretmen masası. Kitaplık. Burası bir okul olduğu için arkadaşlar dışına şöyle kitap ve kalem koydum arkadaşlar. Çünkü burası bir okul. Kapısını değiştirdim. Yerleri değiştirdim. Tamamdır arkadaşlar, okulumuz hazır. Şimdi aa dur, henüz hazır değil. Çünkü cam da eklemem gerekiyor. Şuraya da bir tane açılıp kapanabilen camlar ekledim. Şu tarafa da ekledim arkadaşlar. Ön tarafa da ekledim. Tamamdır arkadaşlar, okulumuz bitti. Okulumuz burada. Hastanemiz burada. Köyümüz aşırı gelişti. Köyümüze helikopter pisti bile yaptık. Köyümüzdeki kuleyi de geliştirdik. Şimdi başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Otobüs durağı, evet. Otobüs duraklarını eklemeye devam edelim. Şuraya da arkadaşlar bir tane otobüs durağı ekleyeceğim. Tamam, otobüs durağımızı da ekledik. Şöyle ekleyelim. İşte bu Ferited ailesi. Şimdi otobüs eklememiz gerekiyor. Otobüs durakları var. Okey, ama otobüs yok. Köyde araba da yok. Bu böyle de köyümüze bir tane otobüs ekledik arkadaşlar otobüs durağına. Daha sonra köyümüze trafik ekleyeceğiz. Yani arabalar ekleyeceğiz arkadaşlar. Köyümüzde arabalar olmalı. Şöyle bir tane araba, iki tane araba, üç tane araba ve dört tane araba. Arkadaşlar burada da böyle trafik var. Trafik ekledik buraya da arkadaşlar. Çok iyi oldu. Şimdi polis merkezi yapacağım. Bir tane de polis merkezimiz olsun. Ve ben bu kuleyi polis merkezi yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu kulenin hem köyümüz açısından stratejik bir öneme de sahip. O yüzden ben buraya bir tane polis merkezi yapacağım arkadaşlar. Böyle polis arabalarının yanına ekleyelim. Buraya arkadaşlar polislerin çatışma anında kullanabileceği bir sürü tabanca ekledim. Şimdi üst kata hapishane yapacağım. Burası arkadaşlar nezarethane, yani hapishane arkadaşlar.
Şimdi üst kata da arkadaşlar sniper diye bir yeri yapacağım. Bu sandığın içerisinde keskin nişancı tüfekleri var. Görmüş olduğunuz gibi sniper var burada. Bu sniper sayesinde uzaktan gelen düşmanları hızlı bir şekilde öldürebilirsiniz. Burada daha güçlü bir sniper var. Burası bir polis merkezi olduğu için arkadaşlar polis merkezi olduğunu belli eden bir logo ekledim buraya. Şunları da son olarak ekleyelim. Ve köyümüz tamamlandı arkadaşlar. Bu da köyümüzün son hali. Bakın insanlar yürüyor. Ne güzel. Burada hastane var. Polis merkezi var. Okul var arkadaşlar. Hepsi var. Köyümüz çok gelişti Ferited ailesi. Şu an sağda ve solda iki tane video var. İki videoda arkadaşlar lütfen tıklamayı unutmayın. Ve videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.